Merhaba Başak ve Yükselen Burcu Başak olanlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. 2018'i değerlendireceğiz. Bu videoların biraz daha sohbet havasında geçmesini istedim. Çünkü biliyorsunuz ben zaten her ay detaylı bir şekilde aylık burç yorumlarını hazırlayıp kanalımda sizlere sunuyorum. Bunun dışında sosyal medya hesaplarımda da günlük ve haftalık olayları, o haftanın temasını, önemli günleri ve tarihleri sizlere bildiriyorum. Sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz Facebook, Instagram ve Twitter hesap linklerimi ve isimlerimi aşağıya bırakıyorum. Oradan alabilirsiniz. Şimdi öncelikle bu yılın biraz değişik geçeceğini söyleyebilirim. Nasıl değişik? Çok net bir şekilde şunu söyleyeyim ki son 10 yılla gelecek 10 yıl arasına çok net çizgi çekecek bir yıl olacak 2018. Aslında hayatımızda hemen böyle paldır küldür bir takım değişiklikler yapmak yerine bizi asıl köklü değişime 2019 başında gerçekleşecek. Hatta 2018'in ikinci yarısının sonunda, yıl sonunda gerçekleşecek o köklü değişimlere hazırlayacak bir yıl olacak. Nelere hazırlayacak? Bugüne kadar nelerden kaçtık? Hangi konularda sorumluluklarımızı görmezden geldik? Hangi konularda kendimizle yüzleşmedik? Biraz böyle derin sularda yüzeceğimiz, derinlerimize ineceğimiz, geçmişimizle artık bazı sayfaları kapatıp, bazı kapıları kapatıp, vedalaşıp şifalanmamız gereken bir zaman. Bu yüzden vedalaşacağız, işte affedeceğiz, belki ayrılacağız vesaire vesaire. Hayatımızda aslında artık işimize yaramayan, miadı dolmuş her şey, eşya, insan, iş, her şey bu yıldan itibaren yavaş yavaş hayatımızdan çıkmaya başlayacak. Eğer biz yapılması gerekeni zamanında yapmadıysak, yani kangren olan parmağı biz kesmediysek evren kesecek. O an belki canımız yanacak ama sonrasında iyi ki yaşamışım, beni bugün ben yaptı diyeceğimiz deneyimler yaşayacağız. Gökyüzü bizi bu yıl destekliyor. Fırsatlar var, sürpriz gelişmeler var, maddi anlamda sürpriz fırsatlar var. Yıla zaten Jüpiter-Neptün üçgeniyle başlıyoruz. Ilımlı bir hava var ilk birkaç ay. Biraz daha sakin geçecek. Mart'la Kasım arasında da gezegenlerin retroları başlayacak ve bu yıl Venüs ve Mars da retro yapacak. 2 yılda bir onlar retro yapıyorlar. Her yıl yapmıyorlar. Tam bütün gezegenlerin retro dönemine denk geleceği için Mart'la Kasım arası aslında biraz böyle işte geçmiş konuların gündeme geldiği, tamamen çıkartılması gerekenin çıkartıldığı, tamamlanması gerekenin tamamlandığı falan biraz daha böyle içimize döndüğümüz bir yavaşladığımız dönem olacak. Ama değişimin ayak izlerini, seslerini gümbür gümbür duyacağız. Yani değişim bu yıl başlamıyor mu? Başlıyor. Bizde başlıyor. Değişim önce bizde başlaması lazım zaten. Değişim bizde başlıyor. Sonra hayatımıza yayılmaya başlıyor. Şimdi bu yıldan itibaren birçoğumuzun hayatı tamamen değişirken birçoğumuzun da elbette hayatında işte işinde, evinde, evliliğinde, şuyunda, buyunda mutlaka yeni virajlar olacak.
Satürn 21 Aralık'ta öncelikle Oğlak Burcu'na geçiyor biliyorsunuz. Genel olarak Satürn Oğlak teması sorumlulukların arttığı, hayatın düzene girmesi gerektiği, çaba gösterilmesi, çalışılması gerektiği bir zaman. Dolayısıyla hepimizin sorumlulukları artacak. Artık sorumluluklarımızdan maalesef kaçamayacağız. Kaçtığımız yerde böyle daha da fazla üstümüze gelecek çünkü o sorumluluklar. Yoğun bir dönem bizi bekliyor aslında. 2-2,5 yıl kadar kalacak. 2020 Kasım ayına kadar burada Satürn. Ve o zamana kadar hayatımızı adım adım düzene sokmamızı bekleyecek, çaba göstermemizi, güçlü olmamızı, çalışmamızı, sorumluluk almamızı isteyecek. Şimdi Satürn 5. evinizde seyahat edeceği için önümüzdeki 2,5 yıl boyunca 5. ev temaları gündeme gelecek. 5. ev temaları nedir? Aslında hayattan keyif aldığımız konular, yeteneklerimiz, çocuklar, çocuklarımızdır. Belki birçok Başak için annelik veya babalık söz konusu olacak. Böyle bir sorumluluk hayatımıza girecek. Yeni bir yola gireceğiz. Bu çok güzel. İnşallah isteyen herkese Allah nasip etsin diyelim buradan da. Bunun dışında yeteneklerimize ulaşmak için, yani bir yeteneğim var benim, istediğim bir şey var ve onu yapmak istiyorum. O zaman bir hedef, bir rota belirleyip o yolda çalışarak, sorumluluk alarak hareket etmem gerekiyor. Bunu böyle düşünebilirsiniz. Varsa eğer gönlünüzde, aklınızda bir şeyler yapmak, yeni projeler üretmek, atıyorum yazıyorsanız yazmak, kitap yazmak, çiziyorsanız işte ne bileyim resim yapmak vesaire, bu yolda adım atmak, çaba göstermek zorundasınız ve sorumluluk almak zorundasınız diyor gökyüzü. Ben demiyorum. Bunun dışında Uranüs Boğa burcuna geçiyor. Asıl olay Satürn ve Uranüs'ten başlıyor zaten. 7 yıllık Koç döngüsü bitiyor. Yeni bir döngü başlıyor. Ateşten toprağa geçtik ve sabit bir zamana geldik. Dolayısıyla önünüzdeki 7 yıl boyunca eğitim, öğretim, yurt dışı seyahatler, akademik konular hayatınızda, gündeminizde olacak. Birçok yükselen Başak için özellikle eğer bir üniversite hayatı ya da ikinci bir üniversite ya da yurt dışında bir eğitim vesaire, yani eğitim ve öğretimle alakalı herhangi bir şey varsa, eğer çalışırlarsa çok önemli sürprizler ve fırsatlar çıkacak karşılarına diyor gökyüzü. Önümüzdeki 7 yıl boyunca kendinizi bu anlamda dönüştürmek için çok güzel fırsatlar var. Akademik bir kariyeriniz varsa ya da yapmak istiyorsanız yapabileceğiniz fırsatlar, işte terfi alabileceğiniz, ünvanınızın değişebileceği. Ama bütün bunları yaparken 9. ev aynı zamanda idealler evidir. Yani hayallerimi, ideallerimi temsil eder, gösterir. Bütün bunları yaparken aslında ben kimim, gerçekten ne istiyorum düşüncesini, değerimizi sorguladığımız bir zaman. Asıl olay bu zaten. Bunu sorgulayacağız ve buna göre bir karar verip harekete geçeceğiz, adım atacağız. Şimdi Genel olarak sağlık, aşk vesaire bunları sormak istediğinizi biliyorum. Kısaca onlardan da bahsedelim hemen. Bu yıl maddi anlamda sizin için güzel bir yıl ama Venüs'ün gerileme döneminde özellikle Ekim-Kasım tarihleri arasında maddi kaynaklarınızı iyi, iyi kullanmanızda fayda var. Hani böyle yatırım yapmak için falan çok uygun bir dönem olmayacak eğer düşünüyorsanız. <coughs> Pardon. Yatırım yapmak için özellikle Mayıs ayı, Ağustos ve Eylül ayı Plüton ve Jüpiter'in destekleyici bir açısı olacak. Çok güzel. Hem böyle küllerimizden doğmamıza yardımcı olacak bir açı o ruhsal anlamda. Maddi anlamda da birçok fırsat sunacak. Yatırımlar açısından uygun bir dönem olabilir ama retrolar çoğunlukta olacağı için o dönemde yine de acele etmemekte, biraz fizibilite yapmakta fayda var diye değerlendiriyorum. Aşk konusunda işte Satürn 5. eve geçecek ya Oğlak Burcu'na, aşk hayatınızı da düzene sokabileceğiniz, zaten belki de birçok Başak için yeni aşklar, yeni ilişkiler başlamıştı. Çünkü Satürn artık yayın son derecelerinde. Belki de birçoğunuzun 5. evine 2 ay önce girdi bile ya da 1 ay önce girdi bile. <coughs> Dolayısıyla birçok Başak için belki de yeni ilişkiler başladı. Artık aşk hayatınızı düzene soktuğunuz ve net bir şekilde neyi kimi istediğinize karar verip o şekilde devam ettiğiniz bir zaman dilimi. Aşkla alakalı konularda. İşle alakalı da bu yıl yine tutulmalar Aslan Kova aksında devam edecek. Tamamlanması gerekenlerin tamamlandığı ve yeni sayfaların açıldığı da bir dönem olacak, yıl olacak. Kovadaki tutulmalar özellikle Haziran ve Ağustos aylarında ve Şubat aylarında işle alakalı, günlük rutininizle alakalı, çalışmıyorsanız ev rutininizle alakalı, ev içindeki işlerle alakalı bazı değişiklikler söz konusu olabilir. Mars da Kova burcunda gerileyecek bu yıl. Mars'ın da gerilediği dönemde yine işle alakalı bazı durumlar söz konusu olabilir. Değişiklik olabilir, yani iş yeri değişikliği, belki iş yeri taşınabilir. Kendi işinizi kurabilirsiniz, kendi işinizi yapmaya karar verebilirsiniz vesaire. Bu yıl böyle bir takım konular yine gündeminizde olabilecek. Bunun dışında Jüpiter Akrep Burcu'nda Kasım'a kadar, Kasım'da da Yay Burcu'na geçecek kendi yönettiği. Kasım'da Yay Burcu'na geçerken yine önümüzdeki yılın şanslılarından olacaksınız aslında. Belki birçoğunuz için ev almak, ev satmak gibi durumlar gündemde olacak ama bu yıl Jüpiter sizde biraz yakın çevrenize, dost ve akrabalarınıza çalışacak. İşte yazılı sözlü iletişim, ne bileyim bu tarz konularda işte demin dedik ya yazıyorsunuzdur belki. Burada biraz böyle bir hayal gücünüzü arttıracak, yeteneklerinizi fark etmenizi sağlayacak, tıkanmışlık hissinden sizi biraz kurtaracak, orada destekleyecek, itecek yani böyle. Bu anlamda da aslında güzel, biraz kalabalıklaştığınız bir dönem. Taşınma durumları olabilir yıl içerisinde belki ama böyle hani şehir değişikliğinden bahsetmiyorum. Belki aynı şehir içerisinde başka bir semte taşınmak gibi bir takım durumlar söz konusu olabilecek. En çok yani aslında fırsatların geldiği dönem Mart ve Eylül arasında ama yine biraz geri durmamız gereken, içimize dönmemiz gereken dönem de aynı dönem. Ay düğümleri Yengeç Burcu'na geçiş yapacak Kasım ayında. Asıl köklü değişimler zaten Kasım 2018 itibariyle hayatımızda başlayacak ve 2019'da biz bu gezegen geçişlerini çok daha yoğun hissetmeye başlayacağız. Asıl değişimler o zaman hayatımızda başlayacak çünkü. Yani maddi manevi bu yıl ben biraz rahatladığımız, bazı yüklerimizden kurtulduğumuz bir yıl olarak değerlendiriyorum. Tüm burçlarda aynı örneği verdim. Şu an birçok kapı açılacak bu yıl bize aslında. Fakat o kapılardan kimler geçecek, geçebilecek? Yani hani sınav zamanı, sınav sonrasında kapılara <coughs> isimler asılıyor ya, kimler geçti, kimler kaldı. Bu kapılarda da öyle listeler olacak işte. Kimler geçmiş, kimler kalmış o listelerden göreceğiz. Sorumluluk alanlar, çalışanlar, çabalayanlar, hak yemeyenler, hakkıyla bir yerlere gelmeye çalışanlar o kapılarda isimlerini listelerde görüp kapılardan geçebilecekler. Diğerleri maalesef geçemeyecekler. O yüzden neyi düşünmemiz gerekiyor? Nerelerde sorumluluklarımızdan kaçıyoruz? Nerelerde kendimizle yüzleşmemiz gerekirken kendimizden kaçıyoruz, kaçabiliyoruz? Bunları düşünüp bunlarla yüzleşmemiz, kabul etmemiz, bırakmamız gerekeni bıraktığımız, dönüştürdüğümüz ve dönüşmeye çabaladığımız bir zaman olursa o kapılar tekrar açılacak. O zaman o kapılardan girebiliriz. Yoksa gökyüzü her zaman bizi destekliyor, her zaman bize fırsatlar sunuyor ama bazı deneyimleri de öğrenmemiz için yaşamamız gerekiyor. Dolayısıyla bunları da olumsuz olarak değerlendirmemek gerekiyor. Yoksa yine sürprizler ve fırsatlarla dolu bir yıl, köklü değişimlerin habercisi bir yıl. Hani bir günde böyle hayatımız değişmeyecek ama adım adım hayatımızın nasıl değiştiğini göreceksiniz. Bir kere önce biz değişeceğiz zaten ve biz içten değiştikçe dışımız da aynı şekilde değişmeye başlayacak. Bu yüzden değişmek, dönüşmek ve sizi tutan, sarmaşık gibi saran şeyleri kesip atmak için acele etmeyin ama onlardan da kurtulmak için çaba gösterin, çaba gösterelim diye değerlendiriyorum. Merkür bu yıl Ateş grubunda gerileyecek. Koç'la başlayacak gerilemesi. Ateş grubunda gerileyeceği için orada da aslında risk almak, öfkeyle ve hırsla hareket etmek ve cesaret ediyorum, tamam işte artık isyan ediyorum, şunu yapacağım deyip bir anda hareket etmek yerine yine Merkür Retro dönemlerinde de o ateş enerjimizi biraz İçimize yönlendirdiğimiz, yani kendimize, içimize döndüğümüz bir zaman dilimi olarak değerlendirirsek çok faydalı olacağını düşünüyorum. Yani bu yıl böyle apar topar hadi bakalım şunu yapalım, yeni bir yıl, yeni istekler, tamam şunun peşinde koşacağım değil de daha sorumlu davranmak, daha mantıklı, rasyonel. Bakın toprak vurgusu var gökyüzünde şu anda. Ne demek toprak? Uranüs boğa sabit, Satürn oğlak, Plüton oğlak, özellikle bunlar yoğun dönüştürücü gezegenler. Yani daha rasyonel adımlar, daha mantıklı, akılcı, ayakları yere basan, acele etmeyen, yavaş yavaş ama çalışarak, sorumluluk alarak ilerlememiz gerekiyor. Böyle düşünebilirsiniz. Bu yılın teması genel olarak bu. Aslında ortaokulu bitirdik benim zamanıma göre. Tabii ki şimdi biraz değişti sistem, ben çok anlayamıyorum. Ortaokulu bitirdik ve hazırlık sınıfına geçiş yapıyoruz. 2018 hazırlık sınıfı. Burada ne kadar çok çalışır, sorumluluk alır, çaba gösterirsek işte lisenin sınıfları, işte lise 1, lise 2, lise 3, benim öyleydi. Ben hazırlık okudum. Lise 1, lise 2, lise 3 okudum. Şimdi 4+4 gibi bir şey sanıyorum. O kadar daha güzel geçecek, kolay geçecek vesaire vesaire. Böyle düşünebilirsiniz. Hazırlık yılındayız yani. Biz her şeyimizi hazırlayalım, kendimizi hazırlayalım. Kapılar açılsın, kapılardan girelim. Umuyorum gönlünüzün derinliklerindeki arzularınızı hayata gerçekleştirme gücünü kendinizde bulabildiğiniz ve hatta o arzularınızı gerçekleştirebildiğiniz muhteşem bir yıl geçirirsiniz. Eksilmeyelim, çoğalalım inşallah bu yıl. Sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik.